Abi kayıttayız.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin Müzekki Nüfus adlı eserinden sayfa 171 kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Aziz kardeşim, sen dilersen bu kabir azabından emin olabilirsin. Lakin burada söylenilenlere kulak vermen gerek. Şu dört hususa dikkat et. Bu dört şey herkese gereklidir. 1. 5 vakit namazı vaktinde eda edersin. Cemaatle kılıp hiç geçirmeyesin. 2. Kur'an-ı Kerim okuyasın. 3. Sadaka veresin. 4. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam okuyasın. Bu dört hususa sadakatle riayet ve devamla beraber şunlardan da sakınasın. 1. Yalan söylemek. 2. Sidik ve meni damlalarından ve bunların üzerine sıçramasından sakınmak. 3. Emanete riayetle hıyanet etmemek. 4. Gıybet etmemek. Bir hikaye. Süfyan-ı Sevri adında bir şeyh vardı. Onun yanında ölüm anıldığında öyle ağlardı ki birkaç gün kimse ondan bir şey, bir menfaat bekleyemezdi. Kendinden geçer, yataklara düşerdi. Birisi bir şey sorsa la edri, bilmiyorum diye cevap verirdi. Bunun sebebi ölüm anıldığında kendisi öldüğü zaman başına gelecekleri bir bir anardı. İnsan ölümü andığında böyle anması gerek. Böyle hareket edildiğinde nefsi emmare ıslah olur. Ölüler derler ki, bizi bırakmıyorlar ki dünyaya çıkıp namaz kılalım. Bir kere de olsa La ilahe illallah, Allah'tan Celle Celaluhu başka ilah yoktur diyelim. Veya bir kere de olsa Sübhanallah, Allahu Teala Celle Celaluhu noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarıyla muttasıftır diyelim. Ömürlerini gaflet içinde geçirenler bizim gibi pişman olacaklardır. Geçen ömürleri için ah edip hasret çekeceklerdir. Şimdi aziz kardeşim, ömrünü zayi etme, boşuna harcayıp geçirme. Bu ömür denilen şey ulu bir sermayedir. O sermayeyi zayi edip kötü bir metaya verme. İtibar bulabileceği metalara ver o sermayeyi. Allahu Teala'ya Celle Celaluhu ancak böylece yakınlaşırsın.
Zira bu amellerin nuru ebedi olarak kalır. Senden ayrılmazlar. İyi ameller sahibini cennete alır götürür. Katiyen bırakmaz. Cehenneme layık olan kötü kişiler de sahibini cehenneme sürükler götürür. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizi korusun. Mesela bir kimse kibirli, cimri, hasetçi, şehvetine uyucu, heva hevesine tabi. İşte böyle kimseler bu çirkin huyları sebebiyle cehennemi boylarlar. Bunlar nefsi emmarenin 7 çirkin sıfatıdır. Hak Teala Celle Celaluhu bunları 7 tamu cehennemden alıp nefsi emmare sahiplerine vermiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, bir kimse 100 yıl oruç tutsa, bütün geceyi namaz kılmakla geçirse, lakin kendisinde bu çirkin huylar bulunsa, o kimsenin yeri cehennemdir. Ey gafil! İşte önünde öyle bir gün sana doğru yaklaşmakta ki, bu güzel huylar, güzel sıfatlar, güzel ameller sana gayret gereklidir. Bu güzel huylara rağbet et, kadirlerini bil, yarın halini görürsün. Bu dünyada hor ve miskin olanları görür, horlar ve hakir tutarsın. Onların yarın aziz ve sultan olacaklarını hiç hesaba katmazsın. Onların sultanlığının o ameli salih ile meşgul olup miskin oluşlarından neşet ettiğini unutma. Bu dünyada nice sultan olanlar, aziz olanlar yarın kıyamet gününde hor ve zelil olurlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretlerine der ki, Ya Rabbi, bu fukaranın salihlerini böyle seversin. Ahirette bunlara ne türlü mertebe ve rütbe verirsin Ya Rabbi, bunu bana bildirir misin? Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerde devam edelim inşallah. Ve bi hürmetil esmaul husna ve bi hürmetil Fatiha.